Merhaba arkadaşlar, bugün iki bin yirmi beş Puskas ödülünü alabilecek golleri eFootball iki bin yirmi beşte atmaya çalışacağız. İlk golümüz herkesin rastgele bildiği Declan Rice free kick golü.
Rice geldi. Declan Rice.
Evet arkadaşlar, ilk denememiz Declan Rice'la Real Madrid'e karşı vurdu. Oğlum zaten girse de sayılmıyordu. Bizim topu tam çatala veya doksan atmamız gerek. Şimdi şöyle ayarladım. Girmedi ya. Olmadı, kaleci Courtois'da kaldı. Deniyoruz. Declan Rice. Oğlum ama o gol neydi ya? Real Madrid'e karşı. Şöyle vuralım, bu olabilir. Ah ya, biraz daha alttan gitse İyi olacaktı ya. Neyse vuruyoruz. Bu olmadı, olmadı. Courtois'da kaldı top. Topu yüksekten vurursak girebilir. Bak, hayır ya. Oluyordu ya. Direkte patladı top ya. Deneme dört mü beş mi? Hadi deneyelim. Giriyor mu? Bak bu girebilir ha. Olmadı. Evet arkadaşlar, denemeye devam ediyoruz. Courtois'da kaldı. Bu altıncı veya yedinci denememiz. Buradan hadi ah ya. O nasıl baraja takıldı? Bekle. Ekranı şöyle çekersek. Şöyle. Birden falsolansa. Ama olmuyor. Birden falsolu gitmesi gerek topun. Bekle. Biz şöyle. Haydi. Hayır. Ya direkt ya. Direkten girseydi bari ya. Bıktık şu direklerden. Hamit Altın top muyuz oğlum biz? Haydi. Girmedi bu. Girmedi. Çok yukarı gitti. O direk olmasa ya. Bekle. Hadi. Ya bak. <laughs> He, yine direk. Direklerden bıktık. Bu sefer direk olmasın lütfen. Bu sefer de çok bastım.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
İki gol, Lamine Yamal'ın golü.
Bu puskaslık değil ama Puskas'a aday gösterildiği için yapacağız. Bende Yamal olduğu için bendeki Yamal'la yapacağız bunu. Messi yerine koydum. Ve arkadaşlar maça geçelim. Evet, maç başladı. Şöyle Lamine Yamal'a verelim. Şimdi bizim çıkabilirsek. Lamine Yamal'la bizim plase vurmamız gerek. Şimdi geldik. Şuradan topu süreceğiz. Bekle, şöyle buraya geleceğiz. Ve böyle vuracağız. Evet, bu çok kötü bir vuruş oldu. <laughs> Bunu bir şekilde gole çevirmemiz lazım. Şöyle Yamal'a verelim. Lamine Yamal. Yamal. Lamine Yamal. Yamal olmadı. Bekle, yine deniyoruz. Yamal. Lamine. Yamal. Hayır ya. Yamal öyle vurma ya. Bekle, şöyle gelelim. Golü deneyeceğimiz için. Yamal. Lamine Yamal. Yamal. Lamine. Yamal.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse cocô.
Yamal. Oldu be. Attık. Oldu. Lamine Yamal'la tam doksana. Lamine Yamal görev başarılı. Ayak içi mi vurdu? Plase gitti değil mi top? Evet, plase gitmiş. Gol attık Yamal'la. Bu görev tamam. Sonraki gole geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki golde Musiala ile orta sahada topu alıp gol atmaya çalışacağız. Bu golün videosunu bulamadım. Ama şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç başladı. Şimdi bizim Musiala ile bütün sahayı çalımlamamız gerek. Ben bunu daha zor yapmak için kaleden kaleye yapacağım. O yüzden şöyle gelelim kaleye. Kaleden kaleye. Şimdi başladık. Haydi Musiala. Hayır, kaybetmeyelim. Gel. Arkadaşlar ben biraz böyle hareketler de yapayım.
Şimdi şöyle vuralım. Of. Of, Musiala gol be.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
İlk denemede. İşte bu. Musiala mükemmel bir gol atıyor. Mükemmel gol he. Çift vuruş ardından durmadan vuruş. Mükemmel bir gol. Ceza sahası dışından tam köşeye plase. Gol be. Görev tamamlandı be arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. üç puskaslık golü yapacaktık. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.